Evet, herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün yeni iki silahımız RTX, AMR ve MX9 ile oynama kaidesiyle sarı bölge Killhouse'da mücadelemiz başlıyor. Evet hocam, az önce acı bir gerçek öğrendim. Artık RTX 50 egzotik headshot'a tek atıyormuş. Bunu da yani 3 seviye yelek headshot'a tek atıyormuş. Bunu da acı bir şekilde öğrendik. Eskiden tek atmıyordu önceki sezonda. Maalesef acı bir gerçeği acı bir şekilde öğrendim. Adam bir tane vurursa cover'a kaçarım diye bekliyordum öyle. Ben de ona vurmak için fırsat kolluyordum. Adam headshot'ı bir koydu beynimize. Feleğimiz şaştı yemin ediyorum. Evet hocam, hemen yeni iki silahımızı arayacağım ama buraya da adam gelmesi lazım. Sarı bölge Killhouse'dayız çünkü şu anda. Bu arada bu <laughs> videoya başlamadan önce MX9'da biraz bok atmıştım. Middle'da iş yapmıyor falan diye. Sonra bir oynadım. Middle'da da gayet güzel iş yapıyor ama damage'i biraz düşük maalesef. Öyle bir sıkıntısı var ama bir tane win aldım. Şu anda daha iyi bir oyun çıkarmak için uğraşıyorum sizler için. Çünkü bir 22 kill laneti bu ara peşimi bırakmıyor. Yine 22 kill'le bir win aldım.
The revived flight will arrive in 1 minute. Holographic decoys released.
Ne ara Battle Pass'ten Kaptan Prize aldın la sen? Allah Allah.
Changing mag, cover me.
Yeni silahı da bana getirmiş. Lan cezası. Battle Pass daha yeni geldi. Ne ara Prize aldın? Vay arkadaş. Evet hocam, bir de RTX AMR bulduğumuz takdirde şu an lootumuz Miko. Müthiş, muhteşem, harika olacak. Ama daha birisi daha var.
Chip terminal is almost ready.
Ya zır zır zürafa vurmadan defol git işte. Bir de fennek vuruyor.
Reloading, cover me.
Eşşoğlu eşek ya. Şuna bak. Üf, 23 vurdu ya. Zaten bu yeni can sistemini de beğenmedim. Canım yüzün altında mı üstünde mi anlaşılmıyor da bana ağır mermi değil, hafif mermi lazım. Zaten skopları da değiştirmediler. Sanatoryumdaki loot odasını da değiştirmemişler. Güncellemede gösterdiğim her şey elimde patladı. Şeyi de bilmiyorum, kaykay pistini değiştirdiler mi? Muhtemelen onu da değiştirmediler, biliyor musunuz? İnşallah <laughs> o değişmiştir, bari onu tutturmuşuzdur. Evet hocam, otobüs terminalinde bir kutu açılımı yapılmış. Şu anda iki taraflı. Şu botu aldıktan sonra şuraya döneceğim.
Changing mag.
Muhtemelen tabancayla bot vurmaya çalışıyor. Aynen öyle.
Reloading, cover me.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Nereye kaçıyorsun? Kodadi.
Reloading.
Kodadi tarih. Ha ha ha. Espri de yapmak istemezdim ama yapmış bulundum. Hocam botlardan hep anasını satayım. Hafif mermi çıkardı geçen sezon. Şimdi de hep ağır mermi çıkıyor. Hafif makinede kullanacağız ya.
Sen bu Kodadi'nin arkadaşı mısın? Arkadaşın yeni değil mi? İnsan gelir bir korur arkadaşını. Botçuk. Güzel.
Changing mag.
Temiz bir şekilde ilerliyoruz. Adrenalin bulamamamız biraz kötü oldu ama bir de RTX AMR'ı birilerinden buluruz diye tahmin ediyorum. Millet de alıyor RTX AMR'ı şu anda. Az önceki oyun bir adamdan buldum mesela. Bu arada şey bilgisini almıştım birinden. Kimden aldım bilmiyorum. Bu yeni RTX AMR tankın içine de etki ediyor diye bir bilgi aldım. Gerçekten de öyleymiş. Az önce tankın üstünde denedim. Şoföre ve üstünde makinalıyı tutana ikisine de hasar verdi. Bayağı hoşuma gitti bu durum. Tanka karşı kullanılabilecek güzel bir silah. Önceden sinir gazıyla yapışkan bombayla uğraşıp duruyorduk. Şimdi bunu ağzına vurabileceğiz. Tabi ağzına vururken dikkat edin, sizin ağzınıza vurmasınlar. Ve burada skinli bir araç.
Cover me.
Neye kaçan?
Reloading.
Bomba atıp kaçmak yakışıyor mu?
Reloading. Cover me.
Bir de bu moda başladı anasını satayım. Bombayı atıp kaçıyorlar. Bu arada bu ekranı uzaklaştırdığımdan mıdır nedir? Bu araç Huawei bayağı, Huawei mi ismi ne bunun, arazi aracı bunun adı pardon. Bayağı bana hızlı seri gelmeye başladı. Acaba uzaklaştırdığımdan mıdır nedir? Bilemedim şu anda. Neyse şu an buna kafa yoracak vaktimiz yok. Hemen gidip bir drop almam lazım. 2 seviye yelek bayağı sıkıntı. 3 seviye yelek bile şeye tekker olmuş. Ah diye. Ya bot bir dur. Bana bir hafif mermi.
Cover me.
Hocam eline avuk vermişsin botun, hafif mermi koymuşsun.
Reloading.
Pardon tamam. Fullmüş o yüzden almamış. Okey oyun tamam. Kusura bakma ya. Tamam. Gereksiz bir çıkış yapmış olabilirim. Hocam şöyle şunu bırakalım da antilopa geçelim. Antilop çünkü artık 100 mermiye falan patlıyor hayvan oğlu hayvan. Acayip tank gibi bir şey yapmışlar. Ya bu arada bu yeni gelen kırmızı işaretlerle gösteriyor ya. Şeyleri sinir bozuyor abi. Oh. Adamın hem kilini çaldık hocam. Hem de adamı öldürdük. Adam şu an bize büyük sövüyor.
Reloading.
Airdrop alacaktım. Senin yüzünden bak canım 150'nin altına düştü. Yeni sistem zaten hiç hoş gelmedi bana. Canımın seviyesini ölçemiyorum anasını satayım. Yedim. Bu arada vuruş efektimi gördüğünüz gibi değiştirdim.
Reloading. Cover me.
Hocam niye kasıyorsun ya?
Changing mag.
Sebep ne yani?
Watch out. K9 unit incoming.
Changing mag.
Hocam bir durur musunuz? MX-9 kullanacağız dedik, söz verdik. Bu yaptığınız ayıptır ya.
Changing mag. Cover me.
Gelin yakın fight'ına gelin de MX-9 ne alt diyormuş bir göstereyim size.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Işınlanma sıçarım gaganı. Senin plakana sokarım ha. Bak bir de bot atıyor bana.
Reloading.
Kilimi çalma, ağzına sıçarım. Bu arada galiba bot değilmiş hocam.
Chip terminal is almost ready.
Reloading. Cover me. Reloading.
Ne vurdun lan sen benim ağzıma? Güzel, bana sağlam loot getirmişler babalar. Bir de RTX AMR getirseydin sizi böyle helelelele yapardım, böyle öperdim. Yanaklarınızı helelelele yapardım. Ama getirmemişsiniz, olsun. Ne diyorum acaba şu? Hocam bu yeni silahın her rengi çok iyi bak.
Cover me. Reloading.
Yeşili, mavisi, altınını bulsam çok tatlı olur. Hepsi kendinden extended bu zaten. Middle'da şurada burada, gerçi yeşili biraz middle'da çalıyormuş. Mavisi çok daha iyiydi geçen oyun oynadığım. Şu anda yeşili biraz çaladı ama olsun. Temiz bir şekilde çıktık. Hemen şöyle. Allah, ben de uçtum hocam.
Reloading. Cover me.
Dur bir ya, dur be ya abi. Zaten RTX AMR bulamadım. Uzaktan sıkamayacağım. Dursana oğlum.
Cover me. Reloading.
Mesela ben nasıl kapışayım silahla? Hocam kara borsa da karışık. Sağım da karışık. Önüm zaten karışmış.
Reloading. Cover me.
Granny Spot. Şu kodu da her yere koyuyorsunuz. Kod takısını tam Call of Duty'deyiz zaten. Kimse Call of Duty olma, ben PUBG'ye gireceğim deyip Call of Duty'ye giren yoktur herhalde. Karıştırıp giren. Millete belli etmek için mi yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Hocam bombaya niye 3 kere tıklayınca alıyorsun acaba? Zaten uzaklaştırdığımdan beri doğru dürüst bomba atamıyorum.
Bombacı mülayimi artık hakkın rahmetine kavuşturttuk da yine birini oturttum. Güya kavuşturttuk. Şuna bak, hem birini oturtturdum, biri de yedi. Çok tatlı oldu abi. Loot'a bak.
Changing mag, cover me.
Holographic decoys released.
Reloading.
Orada duramazsın o şekilde. Hocam sende AK-47 var. Bende CR56 AMAX var. Bu adalet mi? Ayıp denen bir şey var. Zaten RTX AMR bulamadım. Moralim bozuk. Sen oradan bana 47 sıkıyorsun ya. Zaten herkes araç kullanma peşinde.
Changing mag.
Halen bana mı sıkıyor bu dingil acaba?
Changing mag, cover me.
Şunun bir de başka rengini bulaydım iyiydi. Bak beni görüyormuş.
Chip terminal is almost ready. Holographic decoys.
Reloading.
Hocam girsene ya. Hocam bu arada uzaklaştırdığım için hassasiyet ayarlarımı tekrardan yaptım. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Hocam ben bu şerefsiz bombaya oturtacağım. Vallahi çok güzel yedi ağzına la. O tank da bombalıyor orayı, düşürdü la. Oğlum o benim kilimdi ya. Bir ayak sesi daha var. Die Hard. Yeni inmiş kardeşim benim canım.
Changing mag.
Canım ciğerim balım. Helelele yaladığım. Hocam hala orada kill alıyorsunuz, beni deli ediyorsunuz bak. Getirtmeyin beni üstünüze, gelirsem benim için çok kötü olur. Çünkü bir de tank var. Hocam şu Reza beni çok delilendirdi.
Enjoy your trip.
Bak benim Godadi de dirilmiş hocam.
Ezacım ömrüm buraya kadardı. İlk basmışım da ateş etmedi. Bir an öleceğim sandım ama Allah'tan eğimin hakkın rahmetine kavuşmuş çoktan, haberin olsun.
Cover me. Reloading.
Evet hocam, az önceki winimizi çoktan geçtik. 22 kill'le bir win almıştık. Şu an 23 kill'deyiz. Orada bir MX-9 daha vardı. Onu almayı isterdim ama şu anda alan geliyor. Onunla uğraşamayacağım. Hemen alana doğru gideceğim. Bir MX-9 da bize yetecek gibi. Gerçi dur lan. Helikopteri oraya indiririz biz. Patlatmadan. Güzel hocam.
Airdrop incoming.
Şunu da al. İki tanesi gayet işimizi görür. Bazen mermimiz yetmiyor. Değiştirmemiz gerekiyor. Reload yaparken ölmek istemeyiz. Şu an 23 kişi görünüyor ama tabii bunların büyük bir çoğunluğu bot. O yüzden şu anda çok sıkıntı değil. Hocam iki kişisiniz ve elinizde pompalı var. Tabii ki yakınınıza girmeyeceğim. Adam beni şeyden şeyden vurdu ha. Kokpitten şey yaptı, şey etti. Şeyledi, şey yaptı. Şöyle bir ineyim. Canımızı bir fullleyelim. Adamda pompalı var. Tehlikeli. Şu tek atan pompalı zaten millet airdrop'tan alıp bize sıkıntı yaratmıyormuş gibi anasını satayım. Bir de yere koydular. Gerçekten bayağı başımıza bela olacak bir olay hocam. Şu anda üstlerine raşlamaktan başka çarem de yok. Şu bombayı bir tutun baba. Oraya doğru gidiyordunuz. İnşallah şu anda tek atmıyordur o yerdeki maviş. Hocam 3 kere adrenaline geçtim anasını satayım. Üçünde de hala gerizekalı gibi bu plaka basıyor. Kodumun oyunu. Oka basıyorum hala plakayı işliyor ya. Rezilsin oyun ya. Rezilsin ya. Şuna bak, son bir tane de bot kalmış. Şunu da öldürsem canımı basıp çok rahat bitecek bir oyun ya. Kodumun noplarına beni kaybettirdin. Sana helal olsun oyun ya. Git ya git vallahi. Şuna bak, bota böyle artist artist davranıyorlar bir de. Aşağı atlamama rağmen de o pompalı nasıl işledi onu da anlamış değilim. Allah belanı versin. Git istatistik de bakmıyorum. Git ya, güzelim oyunumu mahvettin sana.